Fenerbahçe'nin faslı golcüsü Youssef En Nesyri gol bulmak bir yana gol bulmak için rakip ceza sahasında bile topla buluşamadı. sıfır nokta sıfır birlik asist beklentisi yakaladı. Şut atamadı. Top süremedi. Kilit pas veremedi. Orta yapamadı. Hepsinden ilginci ise beş hava topundan sadece birini kazanabildi. Tüm bu istatistiklerin sorumlusu faslı golcü mü yoksa teknik direktör Domenico Tedesco mu soru işareti. Oynanmış dakikalar doksan gol sıfır asist sıfır asist beklentisi, H, sıfır. sıfır bir şut sıfır top sürme girişimi, başarılı, sıfır, sıfır. Topla buluşma on yedi isabetli pas altı bölü dokuz, yüzde altmış yedi, kilit pas sıfır orta, isabetli, bir, sıfır. Uzun top, isabetli, bir, sıfır. Zeminde ikili mücadele, kazanılan, üç, iki, hava topu mücadelesi, kazanılan, beş, bir, top kaybı beş kendisine yapılan faul bir tehlike engelleme iki.